Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Isparta'dan sesleniyoruz. Mefruşat sektörünün lider firmalarından olan Dostlar Mefruşat'ın konuğuyuz. Yanımızda firma sahibimiz Rahmi Bey bulunmakta. Rahmi Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz, sizleri sormalı.
Teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Bize firmanızla ilgili neler söyleyeceksiniz? Ne kadar süredir bu sektördesiniz?
Biz yirmi beş yıldır e, bu sektörün içindeyiz. E, babamızdan gelen bir meslek. Baba mesleğini devam ettirmekteyiz.
Evet, şu anda iki tane şubeyle hizmet sunuyorsunuz.
Evet, evet.
Diğer şubeniz nerededir?
E, merkezde Matbaa Caddesi olarak diğer mağazamız orada. E, altı senedir de buradayız. Brillant markası olarak devam etmekteyiz iki mağazamızda.
Evet, dile kolay yirmi beş yıllık bir başarı ve tecrübe söz konusu.
Evet. Evet.
Sizce başarınızın sırrı nedir? Neden müşterileriniz sizi tercih ediyor?
Başarımızın sırrı e, insanlara güler yüzle yaklaşmamız, e, doğru hizmet vermemiz, doğru ürün vermemiz, e, yani herhangi bir sıkıntısı olduğu zaman onu gidermemiz, telafi etmemiz, müşterimizin geriye dönüp gelmesindeki en büyük sebep.
Evet, peki ürün yelpazenizde neler bulunuyor? Müşterilerinize sunmuş olduğunuz hizmetleri öğrenebilir miyiz?
Bizim e, işimiz komple perde. Başka bir e, şeyimiz yok. E, perde ile alakalı ne varsa her türlü e, perde aksamını satıyoruz.
Evet, sürekli gelişme gösteren bir sektör içerisindesiniz ki yaşam alanlarımızdaki en önemli unsurlardan biri perdelerimiz.
Evet. Evet.
E, mağazanız çok şık ve e, çok talep gören bir firma burası.
Sağ olun.
E, sektördeki gelişmeleri ve değişimi nasıl takip edip nasıl değerlendiriyorsunuz Rahmi Bey?
Şimdi birincisi e, Brillant'ın bayisi olduğumuz için ilk önce zaten bu gelişmeleri firmamız e, takip etmektedir. Türkiye ve dünya genelinde. Daha sonrasında zaten bu kademe olarak otomatikman bize yansıyor. Burada e, aynı hızda bizde ne çıkıyorsa burada müşterimize sunuyoruz bunu. Ki e, hızlı bir şekilde takip edebilmemiz için, tekrar yeni ürünleri ilk bizim sunmamız için. E, bu şekilde hızlı bir şekilde devam ediyoruz yani.
Evet, sizce sektörünüzün en önemli sıkıntısı nedir?
En önemli sıkıntı e, tabii ki her sektörde olduğu gibi kalifiye eleman. Dikiş konusunda hem tekrar işte ne bileyim e, montaj kısmında eleman.
Evet, e, konu tam da buraya gelmişken e, kesinlikle çok haklı olduğunuzu düşünüyoruz.
Evet.
Çünkü ürün ne kadar kaliteli olursa olsun, görsel olarak ne kadar güzel olursa olsun, e, bunun işçiliği ve montajı ustalık söz konusu olunca maharetli ellerle, e, tecrübeyle birleşince çok daha güzel ürünler ortaya çıkıyor.
Tabii ki, tabii ki. Aynen, aynen, aynen. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Tabii ki. Yani en iyi kumaşı da satsanız e, dikim işi kötü olduktan sonra e, hiçbir kıymeti yok.
En ucuz kumaş satarsanız çok güzel bir hizmet verirsiniz. Çok güzel dikersiniz, takarsanız e, iyiden daha iyi olur.
Evet, peki bir evin bütün odalarına perde dikimi için sizin ne kadarlık bir sürece ihtiyacınız var?
E, bu bir hafta ile on gün arasında değişiyor. E, en geç on gün içinde müşterimize perdesini teslim ediyoruz.
Evet, izleyicilerimize tüyolar verebilir misiniz? Özellikle son zamanlarda farklı perde stilleri, şekilleri, desenler renkli kumaşlarda gözümüze çarpabiliyor.
Evet.
Sizin e, tavsiyeleriniz neler olacak?
Şimdi bizim tavsiyelerimiz, e, müşterimiz zaten genelde e, yani evindeki eşyaya göre perde baktığı için halı, mobilya, işte evin boyası gibi bunlara uygun, e, yani alışverişe giderken e, bir kırlentiyle veya işte bir katalogla giderse ona uygun e, perdecisi de daha uygun perdeler sunacaktır. Hem renk konusunda hem model konusunda. E, ağırlıkta ne satılıyor derseniz şu anda e, daha çok zebra ürünler satılmakta. İşte ne bileyim gördüğünüz gibi böyle krevize perdeler satılmakta. Bu tabii evin şekline şemaline göre de değişiyor yine.
Evet, çeşitlilik çok olunca aslında tüketicinin kafası karışıyor ama burada siz devreye giriyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki, tabii, tabii. Daha çok kafası karışıyor tabii ki.
Siz bir nevi danışmanlık da yapmış oluyorsunuz.
Tabii ki. Ee, bir şekilde tabii ki, bir şekilde müşteri ne istiyorsa ona göre yaklaşmaya çalışıyoruz müşteriye ki e, istediği doğru şeyi verelim.
Tecrübelerinizi onlara paylaşmış oluyorsunuz. Evet, başarılı, istikrarlı ve emin adımlarla yolunuza devam ediyorsunuz.
Aynen. Evet.
Merak ediyoruz önümüzdeki dönemler için neleri hedefliyorsunuz? Firmanızı nerelerde göreceğiz?
Ee, şimdi bireysel bir iş yeri olduğumuz için e, tabii ki kendimizi biraz daha geliştirmemiz için e, iş yerimizi biraz daha büyütmek amacımız bu.
Evet, bizler de hedefleriniz doğrultusunda sizlere başarılar diliyoruz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Rahmi Bey, buradan son olarak şu ana kadar sizleri tercih etmiş olan müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Bütün müşterimizi memnun ettiğimiz kanaatindeyim. E, memnun olmayan müşterimiz zaten memnuniyetsizliğine gelip bildiriyor. Biz de onu yine tekrar gideriyoruz. E, yani en iyi, hizm- en iyi hizmeti vermeye çalışıyoruz müşterilerimize. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. İhtiyacı olan müşterimizi yine aynı şekilde mağazamıza bekliyoruz.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgilerden dolayı ve kaliteli, güler yüzlü hizmet sunduğunuz için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Daha nice uzun yıllar başarılarınızın katlanarak devamını temenni ediyoruz.
Biz de size teşekkür ediyoruz Isparta'ya geldiğiniz için. Hoş geldiniz diyoruz ve tekrar en güzel şekilde geri gidin diyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Dostlar Mefruşat'tan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.